E, bizim buradaki amacımız e, Yalova halkımıza e, bu KADES uygulamasını tanıtmak. Şu anda Türkiye genelinde iki milyon altı yüz bin civarında e, kadınımız bu uygulamayı indirmiştir. Bizim ilimizde de e, şimdiye kadar e, bu uygulamayı indirip de bizden yardım çağrısı alan dört yüz altmış bayanımız oldu. E, bunun en büyük kolaylığı bu aplikasyonu indirdikten sonra herhangi bir yardım isteğinizde direkt yüz elli beş veya şu anda yüz on iki oldu. yüz on ikiyi arayana kadar hemen oradan bir acil yardım butonu var. Oraya bastığınız zaman bizim haber merkezimiz, e, bu bayanın nerede olduğunu görüyor. Bizim ekiplerimizin de haber merkezinde kodları var. E, kim hangi ekibin nerede olduğunu bizim haber merkezi zaten bunları görüyor. Hemen direkt, e, o bölgeye yakın, en yakın olan ekibimizi, e, bu yardım ça-, çağrısı aldığımız yere gönderiyor.